Evet. Allahu Teala terk ettiği zaman Allah korusun bizi kendi nefsimize bırakmasın. İnsanı kendi nefsine bırakırsa vahim. Onun için aleyhissalatu vesselam bir üzüntü ve kederde kendisine İzâ esâbe hemmun ev gammun gâle bir üzüntü ve keder isabet ettiği zaman ya hayy ya kayyum bi rahmetike etteğîthu diye dua ederim. Ey diri olan ve ayakta tutan, hem kendi nefsini hem de bütün mahlukatını her şeyi ayakta tutan Allah'ım. Estağîthu bi rahmetik. Rahmetinle senden imdat istiyorum, yardım istiyorum yani. Estağîthu bi rahmetik. Eslih li şe'ni kullehu. Bütün işlerimi ıslah eyle. Ve la tekilni ila nefsi tarfat ayni. Göz açıp kapayıncaya kadar kendi nefsime beni bırakma diyor. Göz açıp kapayıncaya kadar bak. Ya bir anlık, anlık böyle. Gözün insanın açıp kapaması kipriğinin hareketini fark edemez. O kadar bir zaman dilimi, o kadar kısa bir zamanda dahi kendi nefsimize bırakma diyor. Böyle dua etmek lazım. Bunu duanın aslı vardır. Hüsnü Müslimlerde, dua kitaplarında. Arapçasını belleyemezseniz bile Türkçesini belleyin ve yapın. Ya hayy ya kayyum bi rahmetike ettagîth eslih li şe'ni eslih li şe'ni ve la tekilni ila nefsi tarfat ayni. Evet. Ey diri ve ayakta olan, her şeyi ayakta tutan Allah'ım, rahmetinle senden yardım diliyoruz, imdat diliyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar kendi nefsimize bırakma ve bizim işlerimizi ıslah eyle. Bu ayet-i kerimenin kapsamında değerli kardeşlerim, Allahu Teala'dan yardım dilemek, ona itimat etmek ve insanın kendi güç ve kuvvetinden teberrü etmesi, yani ondan uzaklaşması söz konusudur. Ya evet, insan kendisine güvenir, yapılamayacağına, bu ayrı bir şey. Ama bu bir